Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, kanalımıza hoş geldiniz. yirmi iki yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi haftalık burç yorumunuza hemen geçiyorum. Sevgili yaylar, bu hafta retro kervanına bir gezegen daha katılıyor olacak. Aynı zamanda bir gezegen de retrodan ayrılıyor olacak. Haftaya hayaller, ilham, yaratıcılık ve maneviyat gezegeni olan Neptün'ün retroya geçmesiyle birlikte yükselen burcu yay olanlar eviniz, aileniz, yuvanız, gayrimenkulleriniz gibi konularda ideallerinizi tekrardan gözden geçirmek isteyebileceksiniz ve bu alanlarda sorunlar varsa bunları çok daha çözüm odaklı ilerlemek isteyebileceksiniz. Burada asıl yapmanız gereken, yapmak istedikleriniz konusunda bir takım belirsizlikler varsa bunları çok daha netleştirmeniz gereken ve çok daha idealli bir şekilde ilerlemeniz gereken bir süreci sizlere hatırlatıyor olacak. Bu süreci yirmi yedi Kasım'a kadar bu enerjiler içinde yaşayabileceksiniz. Diğer taraftan ise e, sizlere iyi haberlerimiz olacak. Mayıs ortasından bu yana e, retro hareketinde olan Venüs'ün ileri hareketine geçmesiyle birlikte partneriniz veya ortağınızla olan ilişkilerinizi veya müşterilerinizle olan ticari bağınızı daha hızlı bir şekilde ilerletmenize yardımcı olabilecek. Özellikle bunları yirmi sekiz Haziran'dan sonra çok daha net bir şekilde görme fırsatı yakalayabileceksiniz. Hafta sonunda gerçekleşecek olan Terazi burcundaki ilk dördün yaşanan güneş tutulmasının etkilerini sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, uzun vadeli ortaklıklar ve arkadaşlar alanında ortaya çıkmanıza yardımcı olabilecek ve özellikle sosyalleşme ve daha fazla zaman ve para yatırımı yapmak isteyebileceğiniz bir süreci de sizlere getiriyor olacak. Mars'ın aynı gün içinde Koç burcuna geçmesiyle önünüzdeki iki buçuk ay boyunca çocuklarınızla olan ilişkilerinizde, hobilerinizde, yetenekleriniz konusunda daha fazla sabırsızlıklar ve agresif tavırlar içinde olabileceksiniz. Hedef odaklı davranabileceğiniz bir süreç olabilecek ve çocuklarınızla ilgili ateşli hastalıklara karşı dikkatli olmanız gereken bir haftada sizleri bekliyor olacak.